Yaralar vardır. İnsanın ruhunu kemiren cüzdan gibi yaralar. Tek mi kalacağım burada? Kimin kimsen yok mu?
Kızım gelecek. Dün buralarda benden sonra kimseyi gördün mü?
Onu söylemiştim. Ormanın bu tarafına kimse inmez.
Birileriymiş demek ki. Silahımı bulamıyorum. Belki sen görmüşsündür.
Tavşan hep kaçacağını sanır. Döner dolaşır aynı yere gelir. Gelincik öyle değil.
Biri var aslında. Tuhaf bir tip.
Fırtına yaklaşıyor.
Lan bırak maval okumayı. Ailen nasıl öldü?
Sen daha iyi bilirsin amirim.
Seni acaba küçük prens mi yapsak yine? Balık. Balık.
Peki sen amirim? Sen kaç kişiyi öldürdün? Öldürürken ne hissettin?
Sana Sibel'in selamını getirdik.
Silahımı kurdum. Daldım içeri. Hadi bugün av yapalım.